Ver müziği. Bas. Bas.
Çağrı abi seni geçerken gururlu bakış at bana.
Tamam.
Ya arkadaki.
Arkadaşlar.
Bey.
Oğlum benim gö- şey göstergesi çok uzakta kalıyor. Ben hız göstergemi bilmiyorum. Kaçla gidiliyor? Bak elli diyor. Yavaşla.
Sağda yazıyor, sağ altta. En sağdan geçelim burada. Yavaşlayın arkadaşlar.
Arkadaşlar yavaşlayın.
Açın artık.
Yavaşlayın.
Sol şeridi açın.
Benim en sağ altta yazmıyor oğlum kaçta gittim. Ha kırk üçte gidiyormuş, tamam.
Kaçak geçiyorum ben.
Hasan bekle Hasan. Geçiyorum.
Yağmur sürsene Yağmur.
Oğlum hızım yüksekti.
Kaptan!
Sakin ol.
Çıkış kaptan.
Ne oldu? Ne oldu oğlum, ne oldu?
Benim uykum var, arada bir gözüm kararıyor, bu normal mi?
Kapat ayarlardan.
Seçenekler oynanışta.
Evet değerli arkadaşlar, kaç dakikalık, kaç kilometremiz var? Denetim istasyonu diyor.
bin iki yüz yirmi dokuz.
Denetim istasyonuna girmen lazım diyor. Ha gerek yok diyor.
Benim girmeme gerek yok. Biz yolcu taşıyoruz, mal değil.
Benim otobüste bir hanımefendi var, bütün top kekleri yedi. Takviye alabilir miyim? İsmi Nesrin.
Tamam, Nesrin Hanım'ı bizim otobüse e, transferini gerçekleştireceğiz. Transferini gerçekleştireceğiz. Bizim otobüste bayağı top kek var, hepsini yer.
Teşekkürler.
Ne demek Nesrin Hanım? Ver oğlum müzik, bir şey ver. Yola başladı artık yol.